Gençlik bu bizim tayfa, Gamze hocamız okulda marka. Selamlar olsun Cengiz hocama. Sinir mi dedi bir Zeki hoca burada. Hacer hocam size I love you. İngilizce dersini geçmedik mi yo? Sigara içme ayıp okulda. Müdür Hulusi arkanda kanka. Tanju Bey saçları fönlü, sayılır sevilir bizlerin gülü. Müjgan hoca çanta omuzda, sinirli ve de sert yürüyor okulda. Stüdyo ve de ses bak hepsi burada. Başıboş geziyoruz yine koridorda. Tüm hocalarım bu ritmi duysun. Ferhat Rap'ten hepsine selamlar olsun. Size karşı saygısızlık yapmışsam ben affola. Önemlidir tüm hocalar olur baba ve ana. Su dökülmez ellerine, hepsi derslerde marka. Kantini unutmayalım, aç kalırız biz yoksa. Emine abla gönlümüzün sultanısın inan. Onca işe koşuyorsun yok ki be saygı duyan. Yetenek var ama bizim yok ki elimizden tutan. Ferhat Rap tek başına kurdu stüdyo ortam. Matematik, Türkçe hepsi farklı, anlıyoruz biz bu konuları. Kendimize oturuyoruz inan ki dostlar, bu soruların hepsi çok farklı. Geldiğin yeri unutma evlat, para görünce değişmesin gözün. Ağaç yaşken eğilir derler, ulan sen bir doktora görün. Sosyal aktivite yok ki okulda, herkes farklı bir kızla. Anne baba kandırılıyor, evet ödevimiz var ya. Yazdık çözdük bitmiyor ki, kalem tutan eller nasıllanmış. Babam inşaatta çalışıyor ama onun eli böyle nasırlanmamış. Oldu gençlik bu bizim tayfa, Gamze hocamız okulda marka. Selamlar olsun Cengiz hocama. Sinir mi dedi bir Zeki hoca burada. Hacer hocam size I love you. İngilizce dersini geçmedik mi yo? Sigara içme ayıp okulda. Müdür Hulusi arkanda kanka. Tanju Bey saçları fönlü, sayılır sevilir bizlerin gülü. Müjgan hoca çanta omuzda, sinirli ve de sert yürüyor okulda. Stüdyo ve de ses bak hepsi burada. Başıboş geziyoruz yine koridorda. Tüm hocalarım bu ritmi duysun. Ferhat Rap'ten hepsine selamlar olsun. Sevgili öğretmenlerim ve arkadaşlarım, lütfen bu konu yanlış anlaşılmasın. Sadece biraz eğlenmek istedik. Umarım size layık bir öğrenci olabilmişimdir. Ferhat Rap 2012 10'daki arkadaşlarıma selamlar olsun. Ya. Ah.